Dişlerimiz sağlığımızın temel taşlarıdır değerli seyircilerimiz. Onlara iyi bakmazsak pek çok hastalığa da yol vermiş oluruz. Şimdi bir uzmana gidiyoruz ve onu dinliyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere Bitlis Tatvan'dan sektörün lider firması Ada Diş Kliniği ile birlikteyiz. Yanımızda da kliniğimizin diş hekimi beyefendi Bünyamin Çahan bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Bünyamin Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Öncelikle teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Bizi burada öncelikle konuk ettiğiniz için ben şahsınıza ve firmamız Ada Diş Kliniği'ne teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Şimdi çalışmalarımızdan, faaliyetlerimizden bahsetmeden önce ben ekranları başındaki değerli izleyicilerimize sizleri tanıtmak adına sormak istiyorum. Bünyamin Çahan kimdir?
Ee, Ben Bünyamin Çahan, bin dokuz yüz seksen sekiz Bingöl doğumluyum. Dicle Üniversitesi Diş Hekimliği mezunuyum. dört yıldır diş hekimliğini icra etmekteyim.
Evet, şu anda Tatvan'dasınız.
Şu an Tatvan'da Ada Diş Kliniği'nde diş hekimi olarak çalışmaktayım.
Gayet güzel. Peki hocam burada kaç uzman kadroyla çalışıyorsunuz?
Biz iki diş hekimi arkadaş çalışıyoruz burada. Bölgeye, Tatvan'a, Bitlis ilimize her türlü ağız ve diş sağlığı hizmetini sunma gayreti içerisindeyiz.
Gayet güzel. Peki şimdi burası farklı alanlardan oluşuyor herhalde.
Evet.
Kaç konu aynı anda alabiliyorsunuz uygulama olarak?
Biz üç ünitimiz var burada. İki diş hekimi arkadaş şu anda. Burada diş hekimliğine dair hemen hemen her türlü girişimsel işlemi yapmaktayız.
Başlıklar açalım o zaman hocam. Neler yapıyoruz burada?
Diş hekimliğinin temel, temel tedavileri dolgu, kanal tedavisi, ortodonti, çocuk diş hekimliği konusunda işlemler yapmaktayız. Özellikle cerrahi işlemler ve estetik, modern estetik çalışmalarda ciddi çalışmalarımız var.
İmplantlar yapıyorsunuz.
Evet, implantlar yapıyoruz bu konuda. Her türlü cerrahi işlem, işte hani birçok alanda il dışında, üniversite ortamında tedavi almak zorunda kalan hastaları bu konuda mağdur etmemek adına.
Evet. E şimdi bunlar tabii bir sevk olayı gerçekleşiyor.
Burada tabii yani hastanelerden üniversiteye sevk olayı gerçekleşiyor, girişimsel cerrahi işlemler.
Siz bunları
Biz bunları hani hastaları daha kendi elinde daha kolay bu hizmeti alması konusunda gayret içerisindeyiz.
gayet güzel.
Gömük cerrahisi, yani gömük dişler özellikle büyük sıkıntı.
Evet. Yani burada her şeyi hemen hemen anladığım kadarıyla uygulaya.
Her şeyi yapıyoruz. Evet, evet her her türlü işlemi. Şimdi diş hekimliği bir de hızlı gelişen, teknolojik açıdan hızlı gelişen bir alan.
Evet.
Bu konuda da Yani, e, gerek seminer, kongre e, çalışmalarına klinik olarak diğer hekim arkadaşla birlikte, o şu anda kendisi e, bir kongrede.
Evet. Katılıyorsunuz bunlara.
Tabii bunlara katılıp işte hastalarımıza modern e, tüm e, uygulamaları sunmaktayız.
Gayet güzel. Peki şu anda gelmiş olduğunuz noktada çalışmalarınızdan memnun musunuz? Buradaki yani Tatvan'daki halk geri dönüş olarak size nasıl yanıtlar geliyor?
E, tabii yani mesleğin mesleğin en güzel tarafı da o, yani mesleki tatmin noktasında hastaların geri dönüşleri bizi çok memnun etmekte.
<laughs> Evet.
E, bu konuda hani işinizi severek yapmanız çok önemli ve güncel kalmanız e, bu işin temel e, temelinde yatan unsur.
Evet. Temelinde yatan bir unsur. Peki Bünyamin Bey, genel olarak toparlayacak olursak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Ada Diş Kliniği'nin hizmetlerinden faydalanmış konuklarınıza bir teşekkür mesajınızla birlikte son sözlerimizi alabilir miyiz?
Evet. Evet, yani hekimi mutlu eden e, hastadır. Hasta ve hekim ilişkisi. E, tabii bizim bu konuda özen gösterdiğimiz şey e, tüm toplumda olması gereken koruyucu diş hekimliğidir. Yani dolgu kanalı ne kadar iyi yaparsanız yapın, e, hiçbir zaman kendi dişiniz gibi e, konfora e, ulaşamazsınız.
Evet.
O yüzden koruyucu diş hekimliğini göz önünde bulundurmak gerek. Bu açıdan günde en az iki defa, en az iki defa fırçalamak ve ağız hijyenine dikkat etmek ve yılda en az iki defa da hekim kontrolüne gitmek gerek.
Fırçalama. Gitmek gerekiyor. Peki sizi destekleyen, tercih edenlere de bir teşekkürünüzü alalım.
Bu konuda da biz de hastalarımıza sizin aracılığınızla teşekkür ediyoruz.
Evet.
Onlarla birlikte varız. Size de çok çok teşekkür ederiz bize bu imkanı sunduğunuz için.
Çok çok sağ olun hocam.
Tekrar Tatvan'a hoş geldiniz.
Ben de vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Size bundan sonraki çalışma hayatınızda ekibinizle birlikte burada Ada Diş Kliniği bünyesindeki bütün ekibinizle birlikte ben başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Ülkemize Bitlis Tatvan'a kattığınız bu güzel hizmetlerinizden dolayı sizi kutluyorum ben. Çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Bitlis Tatvan'dan sektörün lider firması Ada Diş Kliniği'nden diş hekimimiz Bünyamin Çahan'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.